Selamlar millet. Bu videoda sizlere hile programlarında genellikle karşımıza çıkan işte anahtar girin, key girin, lisans anahtarı girin falan filan bu tarz lisans yerlerini, anahtar yerlerini kırmayı göstereceğim sizlere. Siz de istediğiniz bir programda karşınıza çıkan o salak key girin, işte serial key girin falan tarzı çıkan o hataları bu şekilde kırabileceksiniz. Şimdi ilk olarak benim şu an iki tane elimde crack meme var. Yani kıracağım iki tane program var. Bir tanesi şöyle bir şey. Pardon. Görmüş olduğunuz üzere enter key diyor. Anahtar girin diyor. Yanlış anahtar girdiğim zaman tekrar deneyin diyor ve bizi atıyor. Bir tane de program var elimde. İki tane daha doğrusu yani. İkisi de bu arada ikisi de C# programları, yani .NET üzerinde yazılmış programlar. Şimdi diğer program da şu şekilde. Valorant'ın bir hile programı. Buradan görmüş olduğunuz üzere anahtar girmemi istiyor benden. Yanlış girdiğim zaman yanlış lisans anahtarı deyip beni atıyor. Şimdi bunları nasıl kırabiliriz onu göstereceğim. İlk olarak DNSPY'ı açıyoruz. Bu arada iki tane program aracılığıyla kıracağız bunları. Bir tanesi DNSPY, bir tanesi Cheat Engine. Her iki crack me için bir tanesini kullanacağım. İlk olarak şu ikisiyle başlayayım. Şimdi DNSPY'ı açıyoruz. Açıklama kısmında zaten linkini bırakırım DNSPY'ın. Şimdi DNSPY'ı açtıktan sonra ufaktan bir programı tanıtayım. Program C# üzerinden yazılmış, yani nokta üzerinden yazılmış programı decompile etmemizi sağlıyor. Yani kırmamızı sağlıyor. Ya da kaynak kodlarına ulaşmamızı sağlıyor. Yani temel amacı bu. Hemen geldim. Kıracağım o Valorant programını buradan seçip exe halinde buraya bırakıyorum ve görmüş olduğunuz üzere geldi. Programımızın kodlarının bir kısmı önümüze düştü. Hemen buradan main kısmına gideceğim. Buradan form'a gideceğim. Neden form'a gidiyorum? Çünkü bizim zaten C# bilenler bilir. Bizim bu açtığımız kısım, yani şurası bir form aslında, bir form alanı. O yüzden biz buradan forma gidiyoruz ve formun içindeki kodlara ulaşıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere formun içindeki kodlara ulaştık. Burada if ve else komutlarını görüyorum. Bunlar ne demek? Şimdi if yukarıdaki şu an aslında programımızı kırdık. Nasıl kırdık anlatıyorum şimdi. Burada lisans anahtarımız yazıyor. Diyor ki buradaki text girilmeden, yani tırnaklar içindeki yazı girilmeden, yanlış girilirse, daha doğrusu özür dilerim. Bu tırnak içindeki metin yanlış girilirse buradaki kodları çalıştır. Doğru girilirse buradaki kodları çalıştır. Yani biz lisans anahtarımız olan şu Guar Bey yazısını doğru girersek if, yani buradaki kodlar gelecek. Yanlış girersek buradaki else'in içinden kodlar çalışacak. Key'imi yanlış girdiğim zaman bakın şuradaki kodlar çalışacak. Buna dikkat edin. Bakın yanlış girdim.
Görmüş olduğunuz üzere buradaki kodlar önüme geldi. Yani basit bir mantıkla ben şuradaki key'i alıp girersem buradaki kodları atacağı için programımı güzel bir şekilde kırmış olacağım. Guar Bey yazıyorum, login diyorum, hileniz aktif, iyi oyunlar dedi. Görmüş olduğunuz üzere burada kodları önüme attı. Yani bu şekilde basit bir mantıkla kırabilirsiniz. Şöyle de bir durum var ve biz Discord sunucumuza attı. Evet. Şöyle de bir durum var. İsterseniz buradaki lisans anahtarınızı değiştirebilirsiniz veya buradaki if else üzerinde değişiklik yaparak da kırabilirsiniz. Bu basit bir yöntemdi. Hemen şöyle sağ tık, sınıfı düzenle gelip mesela bunu 1 2 3 yapabilirim. Yani herhangi bir şey yapabilirim. Ya da buradaki if ile else'i oynayabilirim üzerinde şöyle. Kapatıp silebilirim. Bir şeyler yapabilirim. Bu şekilde de kırabilirim. Ama programın zarar görüp çalışmaması ihtimali de var. O yüzden siz gelip buradaki lisans anahtarını direkt girerseniz daha hayırlı ve güzel olur. Pardon, bu arada yanlış bir yere girdim. Neyse. DNSPY üzerinden kırmamız bu şekildeydi. Yani lisans anahtarını. Hemen kapatalım ve diğer programımıza geçelim. Bu ikisini bu şekilde kırdık. Cheat Engine'le buradaki crack programı. Cheat Engine'i açıyorum arkadaşlar. Bu arada Cheat Engine'i yönetici olarak çalıştırmayı ihmal etmeyin. Çünkü bazen gereksiz hata veriyor ve kod bulmuyor. Şimdi Cheat Engine'i açtıktan sonra kıracağımız programı da açıyoruz. Cheat Engine üzerinden programımızı seçiyoruz. Ardından Memory View'a basıyoruz. Önümüze böyle bir yer geldi. Assembly kodları var burada. Aşağı alıp bunlarla işimiz yok şu anlık. Şimdi bu programdan programa göre değişir fakat sizin programınızda buradaki gibi basit tanımlar olmayabilir. Burada bayağı bir tanım olabilir veya hiç tanım olmayabilir. O yüzden yani ben şu an görmüş olduğunuz tanımlarımı buldum. Direkt programı kırabilirim fakat sizin programınızda fazla tanım olacağı için ya da az tanım olacağı için yukarıdan View diyoruz. Buradan reference string diyoruz. Yani arayacağımız değişkenleri, yani değerleri daha kolay bulabilmemize yarayacak bir araç bu. Buna basıyoruz arkadaşlar. Evet diyoruz ve görmüş olduğunuz üzere bizim için değerleri buldu. Buradan ara kısmına basıyoruz. Find diyoruz ve bir text girmemizi istiyor. Biz ne gireceğiz? Programda ne var? Hemen programda da basit bir arayüz var. Programda ilgimizi çekecek ne var? Enter key. Başka bir şey yok zaten. Hemen buraya enter. Zaten şurada yazıyor da. Neyse, ben ne yazayım. Enter key. Arıyorum. Find. Şunu koymayacağız. Zaten bulduğu için şu an bulmuyor. Şurada zaten var görmüş olduğunuz üzere. Hop hop ve beni zaten attı buraya. Enter the key. Şimdi görmüş olduğunuz üzere programda yazan tek bir yazı ile burada Enter the key'e ulaştık. Biz yanlış girdiğimiz zaman bizi nereye yönlendiriyor hemen bulalım ve bulduk.
Biz doğru girdiğimiz zaman, yani lisans anahtarımızı, key'imizi, şurada gireceğimiz key'i doğru yazdığımız zaman bizi correct adında bir yere atacak. Yani correct diye bir şey çıkacak. Yanlış girdiğimiz zaman please try again, yani lütfen tekrar deneyin adında bir yere atacak. Şimdi bu ikisinin bağlandığı nokta oklarla şu şekilde görmüş olduğunuz üzere. Bizim Enter the key kısmımız nerede? Bir bulalım hemen. Enter the key. Bakın. Enter key. Enter key'den aşağı doğru geliyor, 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 geliyor. Şöyle geliyor. Ve ilk çıkan önüne correct, yani doğru. Şimdi biz bu programımızı kırmak istiyorsak şunu yapabiliriz. Görmüş olduğunuz üzere yanlış girdiğimiz bu butonu bağlayan bir yer var correct'ın üstünde. Yani bakın, şuradaki abimiz geliyor ok işaretiyle bizi yanlış olan yere bağlıyor eğer yanlış girersek. Şimdi ben bunu silersem, delete yaparsam, seçtim, delete'ye bastım. OK dedim, bakın silindi. Ne oldu şu anda? Görmüş olduğunuz üzere yanlış girdiğimiz zaman buraya bağlayacak bir şey kalmadığı için direktman doğruya atacak bizi. Hemen geldim. Herhangi bir şey yazabilirim, bak sallıyorum. Ve doğru dedi ve program kapandı. Yanlış olsaydı bizi yanlışa atacaktı orada. Doğru olduğu için program kapandı. Benim programım, yani buradaki kırdığımız programın arkasında bir servis olmadığı için, yani sadece yanlış girdiğimiz zaman şöyle bir yazı geliyor. Doğru girdiğimiz zaman correct diyor. O yüzden bizi bir yere atmadı. Yani programımızı başarılı bir şekilde kırdık. Yani bu iki programla bu şekilde kırmak oldukça basit. Bu şekilde tersine mühendisliğin de ilk videosunu çekmiş oldum. Reverse'ün. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.